Saatindeki virüs kontrol tuşuyla şapalatı küçültmelisin.
Sonra da bir cam fanusa kapatmayı unut.
Dragon için geri sayım devam ediyor. Falcon 9'da startup başladı. Ve yine bir konfirmasyon geldi uçuş direktöründen. Fırlatma başlasın. 30 saniye kaldı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Motorlar tam güç ve kalkış. Yolunuz açık olsun Axiom 3. Evet, Axiom 3'ün yolu açık olsun. Birçok başka misyonunda başlangıcı bu. Evet, Axiom 3 misyonu için fırlatma gerçekleşti. Ekranınızda inanılmaz görüntüler var ve Dragon içerisinde yükseliş sırasında içeriden mürettebatın ilk görüntüleri de geldi. Evet, şimdi anons yapıldı. Falcon 9 motorları yavaşlıyor. Maksimum dinamik basınca ulaşabilmek için iniş sırasında. Max Q anonsu geldi. Şimdi Falcon 9 sesten daha hızlı gidiyor. Bu noktada Falcon 9 motorları tekrar harekete geçiyor. Misyon kontrolden de bu anons geldi. AX-3 mürettebatı uzaya yolculuğuna devam ediyor. Evet, 1 dakika 32 saniye oldu kalkıştan bu yana. Evet, yapılan anonsa göre yine bu çok soğutulmuş olan oksijen ve abort modu anonsu yapıldı.
Falcon 9'la yükselişe devam ediyor ekip. Birkaç saniye sonra dört şey olacak çok hızlı bir şekilde. Önce ana motor kapanacak, göreceksiniz. Sonra birinci aşama, ikinci aşama ayrılacak. Sonrasında ikinci aşama motoru harekete geçirilecek. Sonra boost back burn gerçekleşecek. Evet, bu anonsa göre motorların gücü yavaş yavaş düşüyor. Şimdi aşamalar birbirinden ayrıldı. Ayrılma gerçekleşti. Evet, burada kutlamaları, alkışları duyuyorsunuz. Gördüğünüz üzere birinci ve ikinci aşamalar birbirinden ayrıldı. Gerçekten çok güzel görüntüler. Burada daha parlak olan ikinci aşama, birinci aşama dünyaya geri dönüyor, Florida kıyılarına. Gerçekten çok güzel görüntüler oluyor bu fırlatmalarda ve görüyorsunuz birinci aşama dünyaya yaklaşıyor, iniş alanına ikinci aşama yoluna devam ediyor. Birinci aşama mesela burada da gördüğünüz gibi dünya yüzeyinden 117 kilometre kadar yukarıda hala, sağ tarafınızda da ekranın sağ tarafında gerçekten çok güzel görüntüler görüyorsunuz. Evet, birinci aşamasının, birinci kısmının roketin boost back burn'u tamamlanmış durumda. İkinci modül yoluna devam ediyor. Ve her şey yolunda görünüyor ve görüyorsunuz kanatlar açılıyor. Şimdi iki şey gerçekleşecek. Sol tarafta roketin birinci modülünü görüyorsunuz. 2,5 dakika içerisinde Falcon 9 motorları çalışacak. 7 dakika sonrasında da iniş moduna geçecek. Ve yine mürettebattan çok güzel görüntüler. Alt kısımdaki göstergelere de her zaman bakabilirsiniz. Hızı, yüksekliği gösteriyor. Bu noktada bu giriş aktivasyonunun başlamasına 2 dakika kadar var.
Sol tarafta yine Florida'ya dönen kısmını görüyorsunuz roketin. Sağ tarafta MVAC motoru tam güç çalışmaya ve mürettebatı taşımaya devam ediyor.
That entry burn we're waiting on here is going to be a quick burn, and what we're doing with our first stage is effectively scrubbing off some of that velocity as we come in for landing.
Şimdi olacak şey biraz daha dünyaya dönen kısmının roketin yavaşlaması.
That's a nominal trajectory for Dragon.
Evet, Dragon için nominal güzergah devam ediyor. Mürettebattan da konfirmasyon geldi. 2,5 dakika sonrasında ikinci motor ateşlemesi gerçekleşecek. Daha biraz önce yapılan anonsa göre bu ateşleme yapıldı, sonra kesildi ve inişe geçti. Görüyorsunuz bulutların arasından geçiyor. Her şey nominal anonsu geldi ve sağ tarafta roketin yükselmeye devam eden kısmında muhteşem görüntüler var. İlk modül sağ tarafta, ikinci dünyaya dönen modül sol tarafta ve yine gerçekten çok güzel görüntü. Sihir gibi görüyorsunuz, iniş sahasına doğru yol alıyor roketin bu birinci modülü. Burada yine Hawthorne'da kutlamalar var, duyuyorsunuz ve görüyorsunuz iniyor. Ben yani sanırım anlamışsınızdır buradaki kutlamalardan, bağırmalardan, alkışlardan Falcon 9 indi. Şimdi mürettebata dönelim, görüyorsunuz. Şimdi ikinci motor kapatılacak. Ekranın alt kısmında da görebiliyorsunuz.
Here at SpaceX Mission Control is buzzing.
Burada gerçekten kontrol merkezinde enerji çok yüksek. Yaklaşık 3G. Aslında sanki bir roller coaster'da gibiler mürettebat.
And we are about 30 seconds away.
Ve 20 saniye sonra da ikinci motor kapatılacak.
MLA will know this feeling very well, this experience of going from
Bu duyguyu çok iyi biliyorum. Şimdi neredeyse 4G'ye ulaşmış durumda.
another abort mode there
Bir abort modu istendi.
by for
Şimdi ikinci motorun kapanması bekleniyor. Motor kapandı.
There we heard those call out
Evet, yine anonsları duyduk. İkinci motor kapandı ve nominal bir yörüngeye yerleşme, ulaşma gerçekleşti.
orbital insertion and the disarming of our launch escape system.
Aynı zamanda fırlatma kaçış sistemi de
And of course, our AX3 is getting its first experience here in microgravity.
kapatıldı. Evet, mikro yerçekiminde ilk deneyimlerini yaşıyor mürettebat şu anda.
Right now, Dragon is performing a series of checks to make sure we're ready to begin actuating the Draco maneuver.
Şu anda Dragon bazı kontroller yapıyor. Manevra yapabilmek için.
Now, as we prepare for Dragon separation, we should
Şimdi Dragon ayrılması gerçekleşecek. Birkaç dakika içerisinde bu görüntüyü, çok güzel görüntüler göreceğiz.
and our MVAC
Burada dünyayı görüyoruz çok güzel bir şekilde ve bu MVAC motoru dediğimiz motorda görüntülenebiliyor.
used there as we await that separation.
Evet, bu ayrılmayı beklerken
Absolutely incredible images that we are getting back of
gerçekten çok güzel görüntüleri alıyoruz uzaydan.
separation.
Bir dakika içerisinde Dragon ayrılacak.
More views there of our AX3 crew.
AX-3 mürettebatından yine görüntüler geliyor.
We are now just about 30 seconds away from that
30 saniye sonra ayrılma gerçekleşecek.
And you see the crew there play a little bit with the fact that they are operating.
Mürettebatı görüyorsunuz. Mikro yer çekiminde, yer çekimi ortamındalar artık.
And a great shot of Mission Control here in
Ve misyon kontrol merkezini Hawthorne, California'da izliyorsunuz şu anda.
California. This camera view here is
Buradaki kamera görüntüsü Dragon'ı gösteriyor.
among other things, which, as Kate mentioned earlier,
Daha önce Kate de bahsetmişti. Evet, Dragon ayrıldı. Dragon'ın ayrılması konfirme edildi. Gördüğünüz gibi ikinci modülden ayrıldı Dragon ve gerçekten çok güzel bir görüntü. 2 hafta sonra dünyaya geri getirecek bu mürettebatı. Şu anda AX-3 özgürce uçuyor. İlk görüntüler bu şekilde geliyor.
Evet, bir sonraki fiziksel değişiklik aslında buradaki uç kısmının konuşlanması olacak. Evet, sizi gerçekten çok iyi bir biçimde yörüngeye girdiğiniz için tebrik etmek istiyorum. Burada aslında yeniden kullanılan Dragon'un aynı zamanda buradaki uçuş deneyimi bizi bir kez daha teyit ettiğimiz bir deneyim oldu. Evet, gerçekten bu bir ekip çalışması. Teşekkür etmek istiyoruz herkese.
Bir cam fanusa kapatmayı unutma.
Tamam. Seni uyarıyorum Şapalat. Ya gezegenimiz